Kuruluş Osman'ın yüz doksan birinci bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Kadrodan yaşanacak şok vedalar. Turgut Bey'in gelişi neleri değiştirecek? Cergutay Bey'in vedası. Bursa fethi ne zaman yaşanılacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde Osman Bey bir taraftan Moğollara, bir taraftan da Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Ayrıca yeni bölümde Osman Bey Bizans İmparatoruyla da görüşecektir. Bu görüşmeler sonucunda da Osman Bey'in yakın zaman içinde Bursa civarındaki kaleleri fethedeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dördüncü bölümde ya da yüz doksan beşinci bölümde bitecektir. Ve dizinin yedinci sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde kadrodan iki yeni vedalar yaşanacaktır. Yapılan açıklamalara göre yeni bölümde Orhan Bey ve Nilüfer Hatun karakterleri kadroya veda edeceklerdir. Yüksek ihtimalle yeni bölümde Osman Bey Orhan Bey'i vazifelendirecektir. Bunun üzerine Orhan Bey ve Nilüfer Hatun Kayı Obası'ndan ayrılacak ve farklı topraklara gideceklerdir. Hem Orhan Bey'i hem Nilüfer Hatun karakterlerini de dizinin yedinci sezonunda göreceğimizi düşünüyoruz. Yüksek ihtimalle yedinci sezonda kadroya Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'a hayat vermek üzere farklı iki oyuncunun dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle de yeni sezonda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukları doğacaktır. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte yakın zaman içinde de kadrodan bazı vedalar yaşanılacaktır. Yapılan açıklamalara göre Turgut Bey karakterine hayat veren başarılı oyuncu Cengiz Coşkun'un dizinin yedinci sezonunda da seyirci karşısına çıkacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan Cergutay Bey ya da Boran Bey veda edebilirler. Bizim tahminlerimize göre Cergutay Bey karakterinin veda etme durumu çok yüksektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Muhtemelen dizinin yedinci sezonunda da Orhan Bey Bursa'yı fethedecektir. Bursa fethi sırasında da Turgut Bey karakterinin hem Osman Bey'e hem de Orhan Bey'e büyük katkıları olacaktır. Çok yakın zaman içinde de kadroya yeni yeni karakterlerin dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Bizim tahminlerimize göre Orhan Bey döneminde yaşamış önemli karakterlerin yakın zaman içinde kadroya dahil olmaları yönündedir.
Ayrıca Malhun Hatun karakterinin de tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda Kuruluş Osman kadrosunda yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan dolayı yeni sezonda Malhun Hatun'un kadroya dahil olmasıyla birlikte Malhun Hatun karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakın zaman içinde de kadrodan yaşanılacak olan bazı vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni kadın karakterlerin dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz doksan birinci bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Kadrodan yaşanacak şok vedalar. Turgut Bey'in gelişi neleri değiştirecek? Cergutay Bey'in vedası. Bursa fethi ne zaman yaşanılacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde Osman Bey bir taraftan Moğollara, bir taraftan da Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Ayrıca yeni bölümde Osman Bey Bizans İmparatorluğu'yla da görüşecektir. Bu görüşmeler sonucunda da Osman Bey'in yakın zaman içinde Bursa civarındaki kaleleri fethedeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dördüncü bölümde ya da yüz doksan beşinci bölümde bitecektir. Ve dizinin yedinci sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde kadrodan iki yeni vedalar yaşanacaktır. Yapılan açıklamalara göre yeni bölümde Orhan Bey ve Nilüfer Hatun karakterleri kadroya veda edeceklerdir. Yüksek ihtimalle yeni bölümde Osman Bey Orhan Bey'i vazifelendirecektir. Bunun üzerine Orhan Bey ve Nilüfer Hatun Kayı Obası'ndan ayrılacak ve farklı topraklara gideceklerdir. Hem Orhan Bey'i hem Nilüfer Hatun karakterlerini de dizinin yedinci sezonunda göreceğimizi düşünüyoruz. Yüksek ihtimalle yedinci sezonda kadroya Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'a hayat vermek üzere farklı iki oyuncunun dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle de yeni sezonda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukları doğacaktır. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte yakın zaman içinde de kadrodan bazı vedalar yaşanılacaktır. Yapılan açıklamalara göre Turgut Bey karakterine hayat veren başarılı oyuncu Cengiz Coşkun'un dizinin yedinci sezonunda da seyirci karşısına çıkacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan Cergutay Bey ya da Boran Bey veda edebilirler.
Bizim tahminlerimize göre Cerkutay Bey karakterinin veda etme durumu çok yüksektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Muhtemelen dizinin yedinci sezonunda da Orhan Bey Bursa'yı fethedecektir. Bursa fethi sırasında da Turgut Bey karakterinin hem Osman Bey'e hem de Orhan Bey'e büyük katkıları olacaktır. Çok yakın zaman içinde de kadroya yeni yeni karakterlerin dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Bizim tahminlerimize göre Orhan Bey döneminde yaşamış önemli karakterlerin yakın zaman içinde kadroya dahil olmaları yönündedir. Ayrıca Malhun Hatun karakterinin de tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda Kuruluş Osman kadrosunda yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan dolayı yeni sezonda Malhun Hatun'un kadroya dahil olmasıyla birlikte Malhun Hatun karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakın zaman içinde de kadrodan yaşanılacak olan bazı vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni kadın karakterlerin dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar.